Hanımların diş temizliğine çok dikkat etmesi gereklidir diye Her Anneye Lazım kitabı burada bunu bahsetmiş. Kadınlar hamile olduğu zaman diş temizliğine de her zaman için zaten çok dikkat etmesi gerekli. Fakat hamile olduğunda daha dikkat etmesi gerekiyor diyor. E, çocukların ilk öğretmeni anneleridir diyor. Kadınların diş sağlığı, hijyeni mikroplardan bebeği etkileme tehlikesi diyor vardır. Bu tehlike emzikli kadınlar için de, emziren kadınlar için de geçerlidir. Hamile kadınlar bebeğin kemik oluşumu esnasında kadınların vücudundaki kalsiyum azalıyor. Azaldığında kadınların kalsiyum olan yiyeceklerden yemesi lazım. Bunlar neylerde varmış? Az tuzlu peynir, incir, siyah üzüm, elma yemeleri, süt içmeleri, dişlerini bol bol misvaklamaları gereklidir diyor. Misvak kesinlikle alınsın yani. Hamilelik döneminde kadınlarda mide bulantısı ve kusmalar e, çok fazla diyor oluyor. Asit düzensizliği ve dişlerin çürümesine diyor sebep oluyor. O yüzden diyor diş temizliğine çok çok önem versinler. Allah korusun bir iki dişini bile kaybedebilir diyor kadınlar. O yüzden misvakın, yani kullandığımız o misvakta asit dengeleme etkisi vardır diyor. Hamilelik döneminde kadınların imda, imdadına yetişecek olan bu ürün diyor misvaktır diyor. Hamile olan hanımlar sık sık dişlerini misvaklayarak ağız içi asit dengesini koruyabilirler diye kitap burada bahsetmiş. İnşallah çok dikkat etmeye çalışalım.